Bazılarımızın kalbini dünyaya açması daha kolaydır. Nereye giderse gitsinler orayı yuva beller, kolayca kök salarlar. Peki ya kalbini dünyaya açmakta zorlanan o ürkek yürekler, onlar ne yapar? Merhaba, ben Cemalettin Sipahioğlu. Bay 21 Karakter'e hoş geldiniz ve şu anda bir belgesel bölümündesiniz. Bu bölümün konuğu yapımsa yönetmenliğini Ayça Damgacı ile Tümay Göktepe'nin üstlendiği Patrida, Yunanca'daki karşılığıyla Baba Vatan belgeseli var. Belgeselin konusu kısaca şöyle. Ayça Damgacı ailesiyle birlikte babası İsmet Damgacı'nın İsviçre Zürih'te başlayıp Türkiye İstanbul'da sonlanan göç yolculuğunun ve göçmenlik hikayesini keşfe çıkıyorlar. Bu yolculuk vesilesiyle Ayça Damgacı babası İsmet Damgacı'yı daha yakından tanıyabilmeyi ümit ediyor. Patrida'nın konusu kısaca böyle. Patrida, belgesel sinemacılıkta çok sık karşılaşmaya başladığımız evlatlar ebeveynlerini tanımak için bir yolculuğa çıkar ve olanlar olur türünün bir örneği. Bu türden bir belgesel izlediğinizde karşılaşacağınız niyet ve sonuç kabaca şöyle. Ben ve ailemin hikayesini anlatmaktır maksat. Bizler ve hayatımızdır varılan sonuç. Kişisel niyetlerle yola çıkılan bu belgesellerde çoğunluğu ilgilendiren pek çok meseleye değinilebilir. Bir şeyler üretebilmek için ne bedeller ödenir? Ölüm gerçeğiyle nasıl başa çıkılır? Toplumsal cinsiyet kalıpları nasıl başımıza bela olur? Gibi gibi kitlesel meselelere parmak basan anlatılar ortaya çıkar. Kişisel hikayeden herkesin ders çıkartacağı büyük bir anlatıya dönüştürme eğilimi içerisindeyken daha büyük ve genelin hemen kavrayabileceği büyük laflar etmeye çalışır. Elbette kağıt üstünde gene çok büyük laflar gibi gelmez ama varacağı nokta açısından mesaj vermeden de geçmeyelim kaygısı kendini hissettirir. Patrida'ya getirebileceğim ilk yorum kabaca şöyle. Patrida mütevazı başladığı gibi mütevazı ilerliyor ve yine mütevazı biçimde sonlanıyor. Seyirci olarak kendinizden bir pay çıkarmak istiyorsanız satır aralarına odaklanmanız gerek. Ayça Damgacı'nın babası İsmet Damgacı ve çıktıkları yolculuğa dair yorumları elbette var. Niyeti tespitten ziyade soru sormak için çıktığı yolculukta kafasına takılan soruların yarı cevap biçiminde dile getirilmesi gibi. Yolculuğun odağındaki İsmet Damgacı ise kızının tam tersine adım attığı her yerin ruhunda yarattığı soru ve soruna yönelik kesin cevaplara sahip. Dışarıdan bir gözlemci için verdiği cevaplar tutarsız gelebilir. Aslında adım attığı çevrenin kendisine yarattığı rahatsızlığa klasik sayılabilecek reaksiyonlar gösteriyor. O anki iç huzursuzluğunu gidermek için kişiliğiyle özdeşleştirdiği farklı kimliklere sarılması sonucu oluşan reaksiyonlar. Örneğin Yunanistan yolculuğunun başlarında geçmiş sebebiyle düşmanca karşılanacağının korkusunu yaşıyor. Ya da göçmenlerle karşılaştığında bir anda ailesini koruması gereken baba rolünü üstlenmeye çalışıyor. Yolculuğunda herhangi bir düşmanlıkla karşılaşmasa bile geçmişte yaşadığı veya yaşamaktan korktuğu düşmanlıklar sebebiyle bu türden ben ve onlar veya biz ve onlar gibisinden konumlar alıyor. Soyumuz Atatürk'e kadar dayanıyor hikayesi de Yanlış hatırlamıyorsam vatandaşlık hakkı kazanan bir göçmene iltifat maksadıyla telaffuzunun kusursuzluğunu övmesi bu durumun veceheleri sayılır. Ve yine ters yüz yaparsak onun karşısında yine Ayça Damgacı var. Adım attıkları her yerde şimdi ve geleceğe odaklanaraktan çevresindekilerle iletişimi bizler bağlamında sürdürüyor. Babasının ilk başta çekindiği herkesle bizler de göçmeniz, onlar da bizim gibi yolculuğa çıkmış, onların da bir hayatı var gibi gibi ön kabullerle hemen iletişime geçiyor. Ayça Damgacı ile İsmet Damgacı arasındaki zıtlık sadece kuşak farkına veya baba ile kız arasında yaşanabilecek klasik gerilimlerle açıklanabilecek bir basitliğe sahip değil. Elbette bunların da etkisi var ve belgeseldeki ufak anlarda hemen hissediliyor. Aralarındaki asıl farksa yeryüzündeki yerlerini konumlama biçimleri. Baba gittiği her yabancı ortamda bir öncekiyle zıt düşebilecek farklı farklı kökenlere sarılıyor. Kah tarihten, kah yaşı ve deneyiminden, kah dil bilgisinden, kah memleketçilikten, kah ailevi durumundan yola çıkarak o anki durumuna göre anlık hak ve ayrıcalıklar üreterek yabancılık hissini uyandırdığı rahatsızlığı bertaraf etmeye çalışıyor. İsmet Damgacı'nın bu savunma taktiklerinin bir veya birkaçına rastlamışsınızdır veya bizzat uygulamış bile olabilirsiniz. Örneğin ben şehir dışına okumaya çıktığımda İstanbul'da doğup Ankara'da büyüme bir Rizeli olarak Rizeliliğim öne çıkmaya başlamıştı. Çünkü açılan arkadaş muhabbetlerinde ikide bir mevzu benim Rizeliliğime geliyordu ve ben de <laughs> bir anda Rize ve Rizelilik uzmanıymışçasına savunmaya geçerken buluyordum. Yaban diyarlardaki bir yabancı iken kağıt üstünde yabancı olmamanız beklenen ama deneyim ve bilgi açısından yine yabancısı sayıldığınız bir yönünüz hiç de yabancısı değilmişçesine sahiplenilmeye başlanıyor. Karşı tarafın iç dünyada uyandırdığı olumlu veya olumsuz hislere karşılık, ki burada parantez açmalı, burada karşı tarafın kasten bir niyeti olmayabilir tabii ki. Parantezi kapatıp devam edelim. O kimlikle iliştirilen bazı stereotipleri savunmak veya karşı çıkmak, iletişim kurmanın parçasına dönüşüyor. İsmet Damgacı da yerine ve durumuna göre bu türden savunma tepkileri veriyor. Örneğin Yunanistan'da kökenleri Atatürk'e dayanan bir Türk beyefendisiyken İsviçre'ye adım attığında sürgün olduğu memleketine geri dönmenin memnuniyetini yaşayan bir İsviçreli. Peki İsmet Damgacı bunlardan hangisi? Benim cevabım hepsi olacak. Kişiliğimiz farklı kimliklere ev sahipliği yapar ve İsmet Damgacı da bir baba, göçmen, İsviçreli bir Türk, herkes gibi ömrüne acı tatlı anılar biriktirmiş biri. Elbette şu ana kadar anlattığım belgeselin dinamikleri, baba ve kız arasındaki keskin farklılık, sorgulayan tarafın evlat, anlaşılmaya çalışılan tarafın baba olması sebebiyle İsmet Damgacı kızı tarafından hedefe mi konuluyor diye bir ima oluşabilir. Öyle bir durum yok. Muhtemelen büyük kısmınızın ben bahsedene kadar aklına gelmeyen bu olasılığa değinmemin sebebi şu.
Patrida'nın bazı türdeşlerinde evladın ebeveyni tanıma yolculuğu bir noktadan sonra evladın ebeveyninden hesap sormasına dönüşebiliyor. Patrida'da ise kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Belgeselin sonlarına doğru Ayça Damgacı babası İsmet Damgacı'ya çıkışıyor ancak çıkışmasının sebebi sevdiği birinin kendisinden öz yaşam öyküsünün önemli bir noktasını saklamasından ileri geliyor. Bu tepkinin benzerini isterseniz zamanında kendiniz vermiş olun, ister başkasından duyun, az veya çok hak verebileceğiniz bir çıkış bu. Ayça Damgacı'nın tek bir amacı var, o da babasını tanıyabilmek. İsmet Damgacı'nın gayet doğal bir biçimde sergilediği farklı yüzleri de özel bir açıklamaya yer bırakmadan Ayça Damgacı'nın neden böyle bir yolculuğa çıktığının açıklaması oluyor. Belgeselin seyri açısından İsmet Damgacı hem tanıtılıyor hem de tanınmaya çalışılıyor. Ancak İsmet Damgacı ailesine kendisini açıklamakta o kadar da rahat değil. Kendisi için kendisiyle çıkılan bu yolculukta aslında kendisinin ailesini bir yerlere sürüklemesi gerekiyor. Beklenenin aksine ise İsmet Damgacı bir yerlere sürükleniyor ya da o ailesini geride bırakarak bir yerlere doğru koştura koştura gidiyor. Ayça Damgacı babasının hayatındaki bazı noktaların aydınlığa kavuşabilmesi için ileriye doğru adım atarken İsmet Damgacı herhangi bir şeyi açıklamaya lüzum görmüyor. Yolculukları ilerlerken İsmet Damgacı hep bir şekilde geri durmaya çalışıyor. Ayça Damgacı soruları ve yorumlarıyla süreci yönlendirmeye çalışsa da o da biz seyirciler gibi İsmet Damgacı'yı verdiği ipuçlarından tanımaya çalışıyor. Toparlarsam İsmet Damgacı'nın kendisini açabildiği kadarıncasından cevaplara erişilebiliyor. O irili ufaklı ipuçlarınaysa bazen ailesinin suyuna gittiği, bazense ailesine ters düştüğü anlarda erişilebiliyor. Bu anlar başlarda bahsettiğim düşünmeye değer satır aralarını oluşturuyor. Örneğin Damgacı ailesi nereye gömüldüğü tam olarak tespit edilememiş büyük dedeyi anmak için temsilen bir cenaze töreni düzenliyor. Ortaya çıkan manzara geleneksel ve modern uğurlama tarzlarının kolajlandığı, geç kalınılmışsa da yerine getirilmiş uğurlamaya dönüşüyor. Ortak nokta ve niyette buluştuktan sonra ritüellerdeki farklılığın çok da önemli olmadığını düşündüren oldukça samimi bir an yakalanıyor. İşte Patrida kısaca böyle. Göçmenlik, kimlik, aidiyet, dünyaya nasıl kök saldığımız veya salmakta zorlandığımız, yıllar önce yapılmış bir göç yolculuğunun izini sürerken satır aralarında karşımıza çıkıyor. Ve programı bitirmeden evvel son bir bilgi ve kişisel yorum. Bu yolculuğun baş kahramanı İsmet Damgacı aramızdan ayrıldı. Şu an yapacağım yorum tamamen belgeselden edindiğim izlenime dayanıyor ve bu yüzden küstahça ve çok bilmişçe gelebilir. Takdiri size bırakıyorum. İsmet Damgacı ömrü boyunca kök salabileceği bir yuva arayışı içerisinde miydi? Yani yuvasız mıydı? Hiç sanmıyorum.
Yuva her yer olabilir. Yeter ki orada kalbinizi açabileceğiniz insanlar olsun. Ve yine bu yüzden herhangi bir yer olamaz. Yüreğinizi açabildikleriniz ne kadar zıtlaşsanız da ortak paydada buluşabileceğiniz insanlar olmalı. Öyle insanların olduğu her yerde kökünüz de var demektir. Özetle yakınlık kurduğunuz insanlar nerede, yuvanız da, kökünüz de orada. İsmet Damgacı, Patrida adını verdiğimiz bu yolculuğu ne yuvasız ne de köksüz gerçekleştiremezdi. Kendi açımdan vardığım nokta İsmet Damgacı'nın kök yuvasının ailesi olduğu. Çocukluk ve gençlik dönemlerinde ailesinin yakın üyelerini kaybetmesiyle önce yuvasını bildiği ülkeyi, sonra da yuvalanmaya çalıştığı ülkeyi terk etmek zorunda kalmış. Kim bilir, kendi ailesini kurmasına imkan tanıyan şartları bulamasaydı Türkiye'den bile kendi rızasıyla göç edebilirdi. Biraz düşününce kimsesinin olmadığı Yunanistan'da kendisini oldukça rahatsız hissetmesine rağmen dostlarıyla karşılaştığı İsviçre'de gayet mutlu mesut davranması bahsettiğim şablonla örtüşüyor. Kalbini başkalarına ve haliyle dünyaya açma konusunda İsmet Damgacı'nın ürkek ve kaçıngan, Ayça Damgacı'nın ise cesur ve atılgan davranması dış dünyanın kendilerinde yarattıkları tedirginliğe verdikleri farklı yorumlardan ileri geliyor olabilir. İsmet Damgacı geçmişe dair olumlu veya olumsuz deneyimlerinden yola çıkarak içinde uyanan tedirginliğin suyuna giderek eylemde bulunuyordu. Ayça Damgacı ise ana odaklanarak olumlu olumsuz her ne vardıysa o anki deneyim içerisinde anlamlandırmaya çalışıyor. Tedirginliğin akışına kapılmadan eylemlerde bulunuluyor. İsmet Damgacı ile Ayça Damgacı gibi iki farklı kuşak arasındaki dünyaya bakış açısının neden bu kadar farklı olduğu hani pek de şaşırtıcı gelmiyor. İçimizdeki tedirginliği yorumlayabilme kabiliyetimiz de çocukluk ve yetişkinlik dönemindeki deneyimlerimize dayanıyor. Bu durumda yaşadığımız ortam ve içinde yetiştiğimiz ortamın bize yönelik dost veya düşmancıl tutumu bunu haliyle etkiliyor. Ürkmeden kök salabileceğimiz bir dünya olabilmesi için şartların da uygun olması gerekiyor. Ve yine bunun içinde insanların birbirlerine kalplerini açmasına ihtiyaç var. Neyse, kapatayım derken ve şöyle ve ayrıca diye diye uzattıkça uzattım. Ve ayrıca olur diyorum hem olabilir diyorum çünkü söylediğim bütün her şey belgeselden çıkardığım spekülatif yorumlara dayanıyor. Belgeselin niyeti daha çok sorular peşine giderek soru sordurmak. Ben de izleyici olarak kendi adıma belgeselden ne bulduğumun kısa muhasebesini sundum. Ve söyleyeceklerim bu kadar. Ben Cemalettin Sipahioğlu. Bay 21 karakterin bir belgesel bölümünde yönetmenliğini Ayça Damgacı ile Tümay Göktepe'nin üstlendiği Patrida belgeseline dair yorumları dinlediniz. Sonraki programlarda görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.